Hep şunu konuşuyoruz. Şimdi derbi mücadeleyi izlemeye Jorge Jesus'un evet yardımcısı gelecek. Yerinde takip edecek. Belki futbolcuların performansları ile ilgili bir rapor hazırlayacak. Belki de karar verme anlamında bir rapor hazırlayacak takımın durumuna göre.
Doğru.
Ama diğer yandan da derbi mücadeleyi kazanırsa İsmail Kartal, bu ısrarı nasıl yorumlarsın sen önümüzdeki sezon için? Evet, taraftar çok heyecanlanıyor. Jorge Jesus ismi onları çok heyecanlandırıyor ama diğer yandan İsmail Kartal'ı da çok sahiplenen, seven bir taraftar grubu da var.
Evet. Şimdi şöyle söyleyeyim, yani İsmail Kartal'la ilgili konuda bir tereddüt yaşandığı net. Yani öyle mi olsun, böyle mi olsun noktasında. Yani dedim ya %50-50 dediğimin sebebi oydu. İsmail Kartal %50'nin bir tarafındaydı. Diğer tarafında %50 Jesus vardı. Şimdi işte yardımcısını göndermesi bir %51'e dönüş anlamına geldiğini vurgulamaya çalıştım zaten Jorge Jesus konusunda. Şimdi bir rapor hazırlayacaktır doğal olarak, bir rapor hazırlanacak. O rapor doğrultusunda da hareket edilecek. Ama İsmail Kartal'ın Beşiktaş maçını da kazanması durumunda biraz daha taraftarın gözünde itibarı ve kredisi yükselecek. Çünkü sen de biliyorsun İsmail Kartal çok mütevazı davranıyor. Bazen de çok alçak gönüllü olmak senin öyle olduğun gibi kabul görüyor. Onun için de o noktada İsmail Hoca'nın bir dezavantajı var. Onu vurgulamamız lazım. Ama o dezavantajını ortadan kaldırması gerekiyor. Bir iletişimle ilgili daha yoğun bir süreç yaşaması lazım. Ama ben şunu söylüyorum, hala Fenerbahçe'de bu ikilem devam ediyor. Yani Jorge Jesus mu, özellikle İsmail Kartal mı? Ama şunu söylemem lazım. Eğer Jorge Jesus olmayacaksa ki o profilde bir hoca bulamayacaklarsa İsmail Kartal'la tercih etmek risk açısından baktığımızda daha mantıklı olur diye düşünüyorum.
İsmail Kartal'la devam etmek daha mantıklı olur.
Evet, yani eğer bu yüksek, yani Jorge Jesus, şöyle söyleyeyim Ceyda, Jorge Jesus Benfica'dan ayrılırken 6 milyon euro alıyordu. Şimdi siz bu hocaya ne vereceksiniz?
Evet.
Şimdi Fenerbahçe'nin basına yansıyan, dün yansıyan haberler vardı, sen de biliyorsun. 10 milyon euro gibi ekibiyle beraber.
Evet. Ekibiyle birlikte.
Ya Fenerbahçe'nin ya da bir Türk kulübünün bir teknik direktörü 10 milyon verebilme ihtimalini ben yüksek görmüyorum. Ha bu noktada Fenerbahçe kulübü bir yalanlama da yapmadı. Bizden 10 milyon istedi istemedi diye. Ama bu noktaya baktığımda yani benim Brezilya basınına ve Portekiz basınına baktığımda gördüğüm rakamlar 7 milyon euro civarında. Bu bile Türkiye'de bir takım için çok yüksek meblağ Ceyda.
Aslında her iki tercih de Başkan Ali Koç için riskli diyebiliriz Haldun abi. Jorge 3 hafta sonra farklı bir durum konuşabiliriz. Jorge Jesus gelse 3 haftada alınan 3 mağlubiyet ya da 2 mağlubiyet bir beraberlik. İsmail Kartal kalsa yine ilk 3 haftada alınacak başarısız sonuçlar. Her iki tarafta da yönetim anlamında eleştirilerin odağında olacağını söyleyebiliriz başkanım.
Ya gerçekten çok zor bir süreçte. Çünkü iki kez bundan farklı bir eylem yaptı. Yani gelen, yani daha doğrusu kalan hocalarla ilgili yolları ayırdı iki kez. Birincisinde Aykut Kocaman'la, ikincisinde Emre Belözoğlu'yla ki her ikisi de olabilecek noktası varken ayrıldı ve sonuç itibariyle şuraya geldik. İki ayrılıktan sonra birincisinden pişmanlığını itiraf edecek noktaya geldi. Ben kısa bir süre sonra, belki bir süre sonra ikincisinden de pişmanlığını itiraf edecek. Eğer siz başarılı olmuş, işte Aykut Kocaman o sene ayrılmadan önceki sene şampiyonluğu kovalayan, Ziraat Türkiye Kupası'nı kovalayan bir hocayken gönderdiniz. Emre Belözoğlu'nun 10 maçlık müthiş bir performansından sonra gönderdiniz. Eğer gelen hoca yüksek profilli değilse, ki bak yine söylüyorum, Jorge Jesus bu noktada her ne kadar Portekiz, Brezilya ve Suudi Arabistan dışında görev yapmasa da yüksek profilli bir hoca, onu söyleyebiliriz.
Evet.
Evet, Portekiz dilini konuşan yerlerde çalışmak istiyor ama netice itibariyle profili yüksek. Eğer öyle bir hoca getirmeyecekseniz İsmail Kartal'la devam etmek daha az risk gibi geliyor bana.